Merhaba, bugün pamuk kek yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. 4 adet yumurta, 1,5 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı un, 1 su bardağı nişasta, 1 çay bardağı ılık su, 2 adet kabartma tozu, 1 adet vanilya ve 1 adet limon. Merhaba, ilk olarak yumurtaların beyazlarını ve sarılarını ikisini ayırıyoruz. 4 adet yumurtanın sarısını bir kaba, beyazını da diğer kaba ekledim. Yumurtanın aklarını yarım su bardağı şekerle çırpıyoruz. Kadar çırpmaya devam ediyoruz. 4 adet yumurta sarısını 1 su bardağı toz şekerle güzelce çırpalım. Mikserle çırptığım yumurta sarılarına 1 çay bardağı ılık su, 1,5 su bardağı un, 1 su bardağı nişasta katıp tekrar çırpalım. 1 çay bardağı sıvı yağ eklemeyi unutmuşuz. Hemen onu katalım. Ve 1 adet limon suyu ve limon kabuğu rendesini de katıyoruz. Çırpmaya devam edelim. Kabartma tozlarını da ve vanilyayı da ekleyelim. Kabartma tozunu ve vanilyayı da ekleyelim. 2 adet kabartma tozu. 1 adet vanilya. Tekrar çırpalım. Tekrar çırpalım.
Şu aşamada çırptığımız yumurta aklarını ıspatula yardımıyla katıp mikser vurmadan karıştıracağız. Havadan havadan. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. İnşallah güzel pişer. Evet, güzelce yağlamış olduğumuz fırın kabımıza kek harcımızı dökeceğiz. İnşallah güzel olur. 180 derecede fansız olarak pişireceğiz kekimizi. Evet, pamuk kekimiz pişti. Birazdan ters çevireceğiz. Kalıpta yeterince soğudu. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Kalıptan çok güzel çıktı. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Kekimiz hazır. Evet, pamuk kekimiz pişti. Şöyle gördüğünüz gibi pamuk pamuk. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.